Becerikli Eller kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çıkartma yapacağız. Bize gerekli olan malzemeler sticker'ı çizmek için streç film, makas, bant, su, keçeli kalem ve varsa tahta kalemi. Şimdi başlıyoruz. İlk önce şeklimizi çizeceğiz. Ben önceden zaten arka planlarını çizmiştim. Ama çizdiklerinizin birkaç kez üstünden gitmeniz çok daha iyi olur. Elinizde mevcutsa keçeli kalem yerine tahta kalemi kullanın. Ama eğer yoksa keçeli kalem kullanabilirsiniz. Birkaç kez üstünden giderseniz tahta kalemiyle çok benzer. Evet, boyuyorum. Sonra da altına bir tane ip çizeyim balonumun. Bir tane de yıldızım var benim. Ben de yeşil renk tahta kalemi olmadığı için keçeli kalem kullanıyorum. Evet. Şimdi sticker'ımızın yapışkan olması için banta ihtiyacımız var. Bunu bir kenara alalım. Banttan uygun boyutta keseceğiz. Hemen şuradan ölçelim. Ben bunu balon için yapıyorum. Evet. Şu boyut uygun. Sonra bunu suya koyuyoruz. İyice, bu arada kabınıza yapışmasın. Yapışkanı gitmez o zaman. Ben önceden koymuştum birkaç tane. Şimdi önceden koyulmuş olan sticker'ımızın bantı siliyoruz bir havluyla.
Sonra da cildimize bir iki kez yapıştıralım ki yapışkanı iyice gelsin. Tamam. Benim bantım hazır. Şimdi bunu yapıştıracağım. Düzgün yapıştırırsanız iyi olur. Daha güzel bir resim olur. Bu arada bantı diğer resimlere değdirirseniz çıkar. O yüzden dikkatli olun. Mesela benimki kalbe değdi. Ve çok bastırmayın bantınızı. Olduğu gibi çıkarıyorum ben şu an. Yavaşça çıkarabilirsiniz. Evet. Benim yıldızım tam istediğim gibi oldu. Çok güzel. Yarısı silinmiş, yarısı yukarı çıkmış. Ben böyle bir yıldız yapmak istemiştim. Ama sizler normal yapmak istiyorsanız hiç su bırakmayın. Şimdi bunu istediğim yere yapıştıracağım. Ben bunu şimdilik saklayacağım bir kenarda. Şöyle bantın şu kenarına yapıştırıp muhafaza edebilirsiniz. İsterseniz tabii ki de pişirme kağıdı da kullanabilirsiniz çıkartmalarınızı muhafaza etmek için. Şimdi diğer bir bantımı alıyorum. Evet. İyice kurulayacağım. Bunu da kalp için kullanacağım tabii ki de. Ne kadar uzun süre beklerse o kadar iyi olur. Tabii bantım kalbime değdiği için kalbim çıkmıştı. Şimdi hemen geri eski haline getireyim. Sanırım kalemim bitiyor. Tamam. Şimdi yine bandı cildimize yapıştırıp kurutuyoruz. Sonra da kalbe yapıştıracağım. Evet, sanırım çıkıyor. Şimdi kalbimi alabilirim.
Eğer çıkarırken tam olarak çıkmadığını görürseniz iyice bir daha yapıştırın ve yeniden çekin. Evet, benim kalbim biraz silik çıktı. Bu durumda kullandığınız kalemle bantın üzerine işlem yapabilirsiniz. Şimdi bunu yine bekleme yerime koyuyorum. Sıra balonumda. Gerekli bantımı alıyorum ve kuruluyorum. Evet, bandımı kuruttum. Cildime yapıştırıp bir iki kez çekiyorum. Şimdi de balonuma yapıştırıyorum. Bastırdıktan sonra çekebilirim. İyice bakın. Güzel çıkmamışsa yeniden yapabilirsiniz. Yırtılırsa da hiç panik yapmayın. Sadece çok dikkatli bir şekilde streç filmi alın. Ve bu arada çok uzun süre bekletirseniz özellikle de tahta kalemi kuruyor. O yüzden üstünden bir kez daha geçin. Morla da üstünden geçiyorum. Evet.
Benim balonum da tamam. Bandımın yanına yapıştırıyorum. Benim çok güzel 3 tane çıkartmam oldu. Şimdi sıra sizde. Çıkartmalarınızı çok merak ediyorum. Evet, ben kitabıma yapıştıracağım. Şöyle kalbimi alıyorum. Güzel duracak bir yere yapıştırıyorum. Yıldızı da nereye yapıştırsam? Şu kızın üstüne yapıştırayım. Son olarak balonumu da şunun eline yapıştıracağım. Evet. Benim kitabım ve çıkartmalarım çok güzel oldu. Şu şekilde. Şimdi sıra sizde. Sizin çıkartmalarınızı çok merak ediyorum. Eminim ki çok güzel olmuştur. Becerikli Eller'den şimdilik bu kadar.